Bu neymiş? Bir tane kutu varmış burada. İçeriye gireyim mi? Bakayım. Şöyle kapımı da kapatayım. Kapattım. Bunu yere bırakacağım. Oturacağım.
Arya bu neymiş böyle? Açar mısın?
Açarım hemen.
Arkadaş.
Hemen. Şunu açalım.
Şimdi açalım içinde. <gasps> Çok güzel. Çok güzel şeyler var içinde arkadaşlar.
Bunun içinde ne varmış?
<gasps> Burada çok güzel bir parfüm var.
Bunun içinde
Arya kokusuna bakar mısın?
bakarım tabii ki de. Aa, mis gibi kokuyor.
<gasps> Tam bir prenses gibi kokuyor.
Bakın bile var.
Tırnak bile varmış.
Bu kızların var gibi.
Çok güzel.
Burada oje de var.
Çok güzel şeyler var. Oje var burada. Burada da oje varmış. Bunu da gösterelim.
Aa, bu neymiş?
Burada böyle ojeler var.
Bu neymiş?
Çok güzel ojeler var. <gasps> Ruj varmış burada. Arya sürmek ister misin kendine?
Şurada ne varmış?
Burada da ruj varmış.
Pembe ruj.
Bakalım, çok güzel.
Şimdi şöyle. Sonra bunu alalım. Şöyle bunu açmak zor oluyor.
Açın bak.
Hangi rengi sürelim arkadaşlar?